Merhaba arkadaşlar, Eren'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Bully Scholarship Edition'ın sekizinci bölüm galiba. Evet, sekizinci bölümde devam ediyoruz. Şurada bir tane H harfi çıktı, ona gideceğim. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Kardeş çık. H harfini gösterelim.
I really love
Ben de merak ettim. Buradan böyle devam. Buradan sola.
I'm gonna tell on you. It's
He. Bizim ustanın şeyi o. Anladım.
Why's this stuff lying around everywhere?
Ufak bir yardım iki.
Just what I wanted.
Hmm.
Thanks, kid.
Sağ ol çocuk. Tamam, şimdi eğitim vakti.
Now let's trade. This was my favorite combination back when I had a kid. I gotta say.
Abi left shift, hold left shift, left shift, hold left shift. Ha, bacağı tekme atıyor.
Now that's enough for now. Come on then, come on. Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Eyvallah. Ayak süpürme açıldı. <laughs> Ayak süpürme o da giymiş abi.
That's that nonsense dealt with.
Gidelim yeni bir tane göreve. Böyle dümdüz gidek. Oradan da sola saparız.
Help me, sir?
Kardeşim yardım edemem, kusura bakma. İşlerim var. Bu gece uyumak yok. Full görev.
Disappears.
Ups. <laughs> Duydunuz mu arkadaşlar?
I can't tell Mom about that at all.
Güzelim çıkar mısın?
She'd be so
Yalnız yine yanlış geldik ya biz. Aynen. Hep şu alttaki yıldızı karıştırıyorum ben ya. Şu günlük görevini yapalım.
Hi, it's me.
Normalde şehre inecektik değil mi abi? Yakındaki görevleri bitirelim, sonra şehre ineriz ya.
That is unacceptable.
Merhaba hocam. Başla günlük. Hmm. Sen neden ağlıyorsun?
Hey, Beatrice, what's wrong?
Two things.
İki şey var.
Firstly, my cold sores are totally acting up
What?
Uçuklarım tekrar çıktı.
again.
Ew, gross.
Secondly, Mister Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk.
İkinci olarak da Bay Hattrick ders sırasında günlük yazdığımı gördü.
And he says he's gonna give it to the principal tomorrow.
Vay piç vay. Alırız biz o günlüğü. Sen iste yeter aşkım.
Arka camdan okula gir. Bir hırsızlık yapmadığımız kalmıştı demeyeceğim, hırsızlık da yaptık. Lan Jimmy her bok var sende de.
You know, despite all the...
Lan Allah belanı versin Jimmy.
Why would you...
Abi böyle okula can kurban ya. Baksanıza oradan oraya oradan oraya. Rahatça yırtılı hem de. Arka camı bulduk. Çıkalım hemen. Buradan da okula dalıyoruz abi. O ne? Dur dur. Dur girme sakın. Girme geri zekalı. Oradaki şeyi alacaktım. Ops. Abi görevlilerin bu saatte ne işi var? Deli mi sikti bunları? Personel odasını kontrol et. Aşağıda mı? Hı. Bir de bizi aşağıya indir. Makudo. Lan. Görüldüm görüldüm görüldüm. Bırak lütfen. Koş koş koş. Hadi hızlı Jimmy. Oh, son anda girdim ha. Günlüğü aldım. Aha beni seviyor. Yeni gelen Jim denen çocuk ber çocuk berbat. Kötü diller, kirli saçlar, kötü koku ve berbat tip. And yet there's something about. <laughs> Allah belanı vermesin. Şimdi abi ön kapıdan çıkarız çok rahatça biz. Görmedi ha. Gidip verelim. Ne yaptım hocam ya?
Why am I... Oh, there you are. Did you get it?
Aldım canım aldım, alamaz mıyım?
Yes, I did. And I didn't read it. Much.
Much obliged.
Oh. Hem iş hem de para al.
Thank you for being my partner for this, uh, project.
Another good deed done.
Aşkım.
Hey, sweet cheeks.
I've been thinking about human sexuality and
Hey, you doing anything?
Tamam.
would like to learn more.
Saat dokuz abi. Şehrin dışına gidelim hadi arkadaşlar. Kırmayacağım sizi. <clears throat> Şehrin dışına gidiyoruz. Oo, yavaş öküz.
Ne düt lan? Kardeş yardım edemem, kusura bakma. Nereye götürüyor bu bizi ya böyle? Aldım abi geçiş bileti. Ha. İçeriye soktu bizi. Burada neler var abi? Oynayabiliyoruz mu biz bir şeyler? Luna Park burası.
Have you ever
Başla. Aç. Abi önce bir girelim bakalım neymiş. Göreve başlamadan önce.
Hi there.
Satın almaya başla. Ha, bilet. Aa, hatırladım hatırladım. Bunlar şimdi arkadaşlar ee, görevler, görev diyorum.
Well, I'm done here. Bye.
Bu şeylerde bilet kazanıyoruz Luna Parklarda. Bir şeyler yaparak. Onlarla da bir şeyler satın alabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Offensive, degrading, patronizing, stereotyping crap.
Lan.
Die!
Manyak lan bu.
Hey, lady, you okay?
No, I'm not okay. Look at this.
It's just a garden gnome.
No, it's not. It's an insult. It's a joke. It's demeaning.
Ha, bunun boyu küçük diye hakaret olarak algılıyor.
I mean, I'll happily have kids
Bizim de onları kırmamızı istiyor.
I said I'd do it.
Anladım. Vuracağım abi.
Feeling really lucky, huh?
Hazır yerini al. Çat. Of, tak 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 tak.
We have a winner.
Ding.
Now, any of you folks watching willing to
I'm good. That's all there is to it.
Bu neymiş?
You couldn't hit a house with a pickup truck.
Abi çok zor.
You look like you throw like a girl.
Za. Tekte yalnız.
I already had my fat this year.
<laughs> Ah canım. Islandın mı? Bir şey olmaz.
That's it? Win prize tickets.
Buna da bakacağım.
Let's see how good your
Kadın eksi on. Yıldız elli. O on on beş. beş. Kadın. Şişe. Abi. Zor yalnız ha. Hey. Am vurduk yanlışlıkla.
O yıldızı vurmam lazım. Karıyı vurduk lan yine yanlışlıkla. Lan. <laughs> Çok zevkli yalnız ha. Yıldız çıksa da yıldız vursam. Vakit doldu. Kaç puan kazandık? yüz puanı geçmişiz. İyi. Tamam. Neyse görevimizi yapalım biz ya.
One more drink before I get
Şimdi cüceleri öldür dedi bize.
That'll make fourteen.
Cüceler. Oo, her yerde cüce var abi. Sanırsam. Bilmiyorum. Nasıl öldüreceğiz biz onları? Cüceler nerede?
Test your skill right here.
Burada cüce yok ki.
Play before me.
Biz bir kere nereden geldik? Önce bir onu bulalım.
Boy, you man enough to try?
Yok abi bilmeyeceğim. Görevimizi yapalım biz. Bilmiyorum cüceler nerede abi? Sanırsam görev bitti. Bilmiyorum, bug oldu herhalde ya.
I live my
Veya biz, aa hatırladım, cüceleri öldürdüydük. Şeyde.
No, no.
Ee, önceki görevlerde. Onu buna saydı. Aynen. Anladım abi. Gidip şimdi uykuya da, e, uyumaya gidelim. Sonra da bölümümüzü bitiririz zaten. Tünelden gidiyorum abi. Gören de araba sanacak. Uyku vaktinde olay çıkartmıyorum polis bey. Eve gidiyorum. Abi benim için gecenin kaçında otobüs getiriyorlar. Bak bak bak. Hemen gidip uyuyalım. Hatta save edelim önce.
Şunu da alalım. Bunu alalım. Onu save edelim. Sonra yatıp uyanıp e, bölümümüzü bitirelim. Çünkü e, bu şey gördüğüm üzere benim görev otomatikman bitti. Cüceleri biz daha önce de kırmıştık. Bakalım abi. Yo, bitmemiş. Al al. Neyse. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.